Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim.
İyi misiniz?
Ne oldu, kameranız mı yok? Setle uğraşıyoruz, ne yapalım?
Alışveriş günü herhalde bugün.
Şimdi buralarda bir prova vardı, kıyafet provası.
Ona geldim.
Orada ona geldim, şimdi sete gidiyorum.
Nasıl buldunuz Nişantaşı'nı? Uzun zaman sonra kademeli, kademeli normalleşmeden sonra kalabalık.
Ee, çok kalabalık. Evet, herkes sıkıldı artık herhalde.
Ondan da kaynaklanıyor herhalde biraz.
Ama şey, hava çok güzel ya, o da etkiliyor.
Siz tedirgin oluyor musunuz genelde restoran ya da kapalı?
Ben Covid geçirdim.
Evet, geçmiş olsun bu arada.
Sıramı saldım ama e, yani kimsenin böyle bir şey yaşamasını istemem. O yüzden siz de dikkat edin. Herkes de dikkat etsin yani.
Oturabiliyor musunuz? Şu an hani restoran ya da kafe kalabalık yerlere
Yani e, antikorum daha oluşmadı galiba.
tercih eder misiniz?
Yine ben de maskeyle kendimi korumaya çalışıyorum. Ama hayat devam ediyor yani, ne yapalım?
Onun, onun haricinde ne var ne yok? Var mı hayatınızda bir yeni değişiklik, yeni başka?
Hiçbir değişiklik yok vallahi.
Yaz, yaz geliyor bir yandan.
Aynı.
Var mı yaz planları?
Evet, bakalım gelsin.
<laughs> Beyefendiyle bir arada.
Dinleneceğiz. Bir planım yok.
Anladım. Beyefendiyle uzun zaman
O da çok çalışıyor yani. İkimiz de ayrı ayrı. O da sporcu, onlar da yoğun.
çalışıyorsunuz.
Ee, ikimiz de çok yoğunuz yani.
Bir dönem çok problemler yazıldı, çizildi sanıyorum onlar hallolmuştur. Bir sıkıntı yok.
Evet, yani herhalde çok fazla böyle kon-, Instagram paylaşımı yapıp basına konuşmayınca bu konuda otomatik olarak onlar istediklerini yazıyor oluyorlar. Şimdi her seferinde de açıklama yok ya.
Nazara da inanır mısınız? Biraz da nazar.
Niye nazar değsin ki? Herkesin ilişkisi var. Yani o öyle düşünmedim ama şey değil, ben istemiyorum yani özel hayatımı sürekli açıklamak, ayrıldım, barıştım, kavga ettim, bunları söylemek. Yani ama şu anda hiçbir problem yok, görüyorsunuz.
Anladım.
Yani önemli olan hep onun içinde, benim içimde hep biz hayat koşturması içindeyiz yani.
Hayat me- meşgalesi diyorsunuz.
Öyle bir kimseye bir mutluluk resmi gösterme gibi bir çabam da hayatım boyunca olmadı yani.
İnsanlar genelde Instagram'dan sürekli koyarlar ya fotoğrafı. O anlamda
Yani ben onu çok fazla yapmak istemiyorum çünkü dizi izleyicileri takip ediyor genelde beni. Ee, yani işiyle bilinen biriyim. O öyle kalsın diye çok fazla şey yapmıyorum.
hani bu yaşta insanlar kariyer mi öncelikli sizin için, evlilik mi yoksa kimi zaman ünlü isimler önceliği kariyerden yana kullanırlar.
Ee, bulaştırmıyorum.
Sizin öyle bir önceliğiniz var mı? Kariyer mi evlilik mi desem?
Yani öyle bir önceliğim yok. Ben iyi bir ailede büyüdüm yani. Birbirini seven, bağlı bir ailede büyüdüm. Ee, ben de ilerisi için bir ailem olmasını isterim ama şu an hani genç yaşta üretip yaratmaya ve kendi hayatımı kazanmaya çalışıyorum.
Öncelikle kariyer diyorsunuz. Çok
Yani evet, ama ileride benim de bir ailem tabii ki olacak.
Peki, çok teşekkür ederiz öyleyse.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yaşın çıkacak ortaya.